İkinci el traktör fiyatlarında son durum ne? Piyasa nereye gidiyor? Hepsini incelediğim nefis bir video ile karşınızdayım. Selamun aleyküm arkadaşlar. İkinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda Aydın Efeler'de bulunan Güldal Galeri'de satılan traktörleri sizler için inceledim ve emin olun nefis bir video oldu. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımız çok küçük, abone sayımız çok az. Sizden eğer abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Eğer abone olursanız hem kanalımız büyüyecektir, hem daha fazla büyük bir topluluğa hitap etmiş olacağız, hem de en son en yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra incelemeye hemen başlıyorum. İlk traktör ise Türk Fiat 480. Görmüş olduğunuz traktör 1982 model. Tenteli bir traktör. 6 ileri 2 geri vites var. 3 silindirli motor var ve 48 beygirlikte bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktör. Traktörün kendi şahsi özelliklerine geldiğimizde ise ön lastik için %50 seviyesinde, arka lastikleri için ise %90 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastikler çünkü gayet iyi durumda, neredeyse sıfıra yakın durumda. Tüm bakımları yapılı, sorunsuz, tenteli ve sonradan ekleme olan hidrolik direksiyon var görmüş olduğunuz bu traktörde. Hemen satış fiyatından sizlere bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı 310.000 TL. 1982 model Türk Fiat 480 310.000 TL. İncelediğim bir diğer traktör ise Steyr 8073 traktör. Yine ülkemizde en çok tutulan, sevilen bir diğer marka, döneminin efsane traktörlerinden. Bahsettiğim model ise 1990 model Steyr 8073 traktör. 16 ileri 8 geri vites var. Görmüş olduğunuz bu traktörde ve üzerinde de yazdığı gibi 73 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bazı kullanıcılar bu traktörün 70 beygir olduğunu da söylüyor. Tabii ki saygı duyarım. Ama biliyorsunuz ki hava filtresi vesaire gibi etmenler bile traktörün beygir gücünü etkiliyor. Bu traktör ise standardı 80, 73 ve 73 beygirliktir arkadaşlar. 4 silindirli bir motor var bu traktörlerde. 1990 model olmasına rağmen traktörün çalışma saati sadece ama sadece 3502 çalışma saatinde. Bana biraz modeline göre az gibi geldi. Tabii ki yorumları siz değerli takipçilerimize, izleyicilerimize ait. Lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik için %80 seviyesinde, arka lastik ise tamamen yeni durumda %100 seviyesinde görmüş olduğunuz gibi fabrikadan çıkmış durumunda, çıkış <laughs> durumu lastiklerin, arka lastik durumu. Tüm bakımları yapıldı. Cam gibi bir traktör. Görmüş olduğunuz bu traktörün satış fiyatı ise 375.000 TL. 1990 model Steyr 8073 traktör satış fiyatı 375.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Bu traktörden bahsetmişken bir de sizlere Başak traktörden bahsedeceğim. Başak 2073A 4 çeker bir traktör. Bildiğiniz gibi Steyr traktörlerin devamı niteliğinde görmüş olduğunuz bu traktörler 4 çeker, gene 73 model 73 beygirlik bir motor gücüne sahip. 2008 model arkadaşlar bu traktör, 12 ileri 12 geri vites var. 4 silindirli bir motor var. Bu traktör ise 2008 model olmasına rağmen Çalışma saati 5129 çalışma saatinde. Lastik durumlarını incelediğimizde ön lastik için %70 seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde %70 seviyesinde diyebiliriz. Traktörün arka lastik durumu da gene bakımları yapılmış, vizeli, çift çeker, turbolu ve de yandan vitesli bir traktör görmüş olduğunuz 2008 model, satış fiyatı ise 600.000 TL. 2008 model Başak 2073A satış fiyatı 600.000 TL. Şimdi de sizlere Tümosan traktörden bahsedeceğim. Tümosan 8095 yerli üretim, klimalı kabinli bir traktör. Üstelik klasik kasa. 95 beygir arkadaşlar. Bu traktör zaten üzerinde de yazdığı gibi klimalı kabin var. 2015 model, 12 ileri 12 geri vites var. 4 silindirli bir motor var bu traktörlerde. Traktörün çalışma saati ise 3900 çalışma saatinde. Yani 2015 model ve 3900 çalışma saati. Lastikleri incelediğimizde ise ön lastik için %80 seviyesinde iken arka lastik daha da yeni durumda, %90 seviyelerinde. Tüm bakımları yapılı ve de en dolu paketi görmüş olduğunuz bu traktör. Satış fiyatına gelince hiç uzatmak istemiyorum. 750.000 TL arkadaşlar. 2015 model Tümosan 8095 satış fiyatı 750.000 TL. Şimdi sizlere Fiat 7056 traktörden bahsedeceğim. En çok tutulan, ülkemizde bilinen, sevilen traktörlerden. Neden? Çünkü hem kullanımı kolay, hem beygir gücü yüksek, hem de yerli üretim olmasının avantajlarını taşıyan bir traktör. O yüzden de hayranları çok. 95 model arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör. Tarla tipi tenteli bir traktör. 12 ileri 4 geri vites var bu traktörde ve üzerinde de yazdığı gibi 70 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 silindirli bir motor var görmüş olduğunuz bu traktörde. Ayrıca gelelim diğer lastik durumlarını inceleyelim. Traktörün ön lastik için %60 seviyesindeyken arka lastik durumu ise neredeyse sıfıra yakın, çünkü %95 seviyesinde traktörün arka lastik durumu. 2995 model olduğunu sizlere tekrardan belirtmek istiyorum. Full orijinal, bu en önemli kısmı. Tüm bakımları yapılı. Beyinden hidrolik motor, yürüyeni 10 numara. Traktörün arkasında ses vesaire yok. Ayrıca traktörün debriyaj, fren pedalları ilk günkü gibi aşınma yok. Tenteli bir Fiat 7056 traktör. Traktörün satış fiyatına gelince 555.000 TL arkadaşlar. 1995 model Fiat 7056 traktör satış fiyatı 555.000 TL. Traktör fiyatlarını incelemeye şimdi de Hattat 398 traktör ile devam edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 2018 model klimalı kabinli bir traktör. 12 ileri 4 geri vites var ve bu traktörlerde tamı tamına 110 beygirlik bir motor gücüne sahip.
4 silindirli bir motor var bu traktörlerde de. Traktör 2018 model olmasına rağmen çalışma saati 3600 çalışma saatinde. Lastiklerini incelediğimde ise bu traktörün ön lastik için %75 seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde %75 seviyesinde diyebiliriz. Görmüş olduğunuz bu traktörün tüm bakımları yapılı ve masrafsız, yeni vizeli, kompresörlü arkadaşlar bu traktör, kompresör var. Klimalı, 8 tane hidrolik çıkışı var. Destek pistonlu, e-lifti yani Hattat 398'lerin maxisi, en dolu paketi görmüş olduğunuz bu traktör. Hemen fiyatından sizlere bahsetmek istiyorum. Traktörün satış fiyatı 875.000 TL. 2018 model Hattat 398 satış fiyatı 875.000 TL. Şimdi de sizlere Türk Fiat 5556 traktörden bahsedeceğim. Traktörün üretim yılı 1994 model. Tarla tipi tenteli bir traktör. Bu traktörlerde 8 ileri 2 geri vites var. Üzerinde de yazdığı gibi 55 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir de motor var. Çalışma saatine gelince 94 model olmasına rağmen 7615 çalışma saatinde görmüş olduğunuz bu traktör. Lastiklerini de inceleyelim hızlıca. Ön lastik için %85 seviyesinde. Arka lastik ise neredeyse sıfıra yakın %95 seviyesinde traktörün arka lastik durumu. Masrafsız hidrolik direksiyon var bu traktörde ve karagöz diye bilinen versiyonu görmüş olduğunuz Türk Fiat 5556. Hemen fiyatından da bahsedelim. 455.000 TL. 1994 model Türk Fiat 5556 traktör satış fiyatı 455.000 TL. Şimdi de sizlere Fiat 6056 traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör ise 1996 model tarla tipi tenteli bir traktör. 8 ileri 2 geri vitesi var. Üzerinde de yazdığı gibi 60 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bu traktörde de 3 silindir bir motor var. Çalışma saatinde gelince 1996 model olmasına rağmen 4477 saatte çalışma saati. Lastiklerine gelince ön lastik tamamen yeni durumda %100 seviyesinde iken arka lastikleri ise %80 seviyelerinde diyebiliriz arka lastik durumu için. Tüm bakımları yapılı ve beyinden hidrolikli bir traktör. Satış fiyatına gelince 96 model Fiat 6056 traktör 485.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. 96 model ve satış fiyatı 485.000 TL. Şimdi sizlere koleksiyonluk mu desem, nadir bulunan mı desem, kolay kolay bulunamayacak bir traktör mü desem bilemedim. Yorumu sizlere bırakıyorum. Türk Fiat 6066 4 çeker bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Bu traktör 1998 model.
Ve 4x4 bir traktör. 12 ileri 12 geri vites var. 60 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir traktör. Traktör 1998 model olmasına rağmen çalışma saati 2994 saatte. Lastik durumlarını incelediğimizde ise bu traktörün ön lastik için %70 diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde %70 diyebiliriz traktörün lastik durumları için. Tüm bakımları yapılı, çift çeker, levyeli, 12 ileri 12 vites var görmüş olduğunuz bu traktörde. Hemen satış fiyatından da bahsedeceğim sizlere. 780.000 TL. Fiat 60-66 4 çeker 98 model ve satış fiyatı 780.000 TL. Şimdi de sizlere Türk Fiat 480 traktörden bahsedeceğim. Bu seferki bahsedeceğim modeli 1976 model. 6 ileri 2 geri vites var ve 3 silindirli bir motor var. Zaten adından da anlaşıldığı gibi 48 beygir bir motor gücü var. Bilinen bir traktör yani. Ön lastik için %85 seviyesinde diyebiliriz lastik durumu. Arka lastik de yine aynı şekilde %85 seviyesinde. Lastikleri iyi durumda. Tüm bakımları yapılı. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. Özellikle belirtmek istedim ve mavi gövde. Bu da önemli bir detay olarak sizlere bahsetmek istedim. 1976 model Türk Fiat 480 satış fiyatına gelince 295.000 TL. 76 model ve satış fiyatı 295.000 TL. Bu traktörler bahsettiğim fiyatları eder mi? Hangi traktör hakkındaki yorumlarınız neler? Traktörleri kullandıysanız tecrübeleriniz ne? İyisi tarafı ne? Kötü tarafı ne? Mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica edeceğim. Eğer abone olursanız en yeni, en güncel videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız ve tamamen de ücretsizdir. Bu hatırlatmamı sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.